Yani bu bayağı bir karışık kuru yemiş tadında olacak.
İkinci mi birinci mi?
Yok, benim ilk aşım olacak.
Aa.
Tozla falan alerjim var. İşte kediye alerjim var.
Şimdi bakın, toza moza alerjiniz varsa sizin bunları hastanede yaptırmanız gerekiyor.
Aa.
Baştan onun için soruyoruz. Herhangi bir şey alerjisi olanlar burada yapılmayacak. Senin 3 doz aşın yapılmış görünüyor.
Hayır.
İkinci mi birinci mi?
Yok, benim ilk aşım olacak.
Aa.
Şükran Özcan o. Ben Safa Özcan.
Pardon ya, pardon, özür dilerim, pardon. Can Bey'e sorar mısın? Yaş kaç?
19.
19 yaşında sizin bir hastanız aşı olacak ama toza alerjisi varmış. Toza, kediye. Hapşırık ve nefes darlığı oluyormuş diye bir sorabilir misin? Şimdi doktor bey ne derse onu yapacağız, tamam mı? Normalde yapmıyoruz.
İnşallah yaptırır ya. Burası bayağı derin. Bu şekil gidiyor. Çeşmeye kadar bu şekil muhtemelen. Gidelim bakalım. Burası böyle yarılmış komple. Boydan boya böyle eve kadar komple yarılmış. Çeşmenin burası da bu şekilde. Böyle. Burası gitmiş komple. Buraya gelmiş. Kaymış böyle. Komple buraya kaymış. Bu şekilde. Ya böyle. Aşağı doğru gidiyor. Burası da böyle.
Evet. Bir video çekeceğim. Onun için güzel mekan buldum. Böyle bir şey. Oradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama böyle bir arka plan falan güzel. Şimdi arkası böyle hani şuradan şu şekilde güzel bir şey. Bakalım, onun için uğraşıyorum şu anda. Ha işte video çekeceğim. Onun için burayı, mekan güzel burası. Işık falan da iyi yani burada. Onun için onunla uğraşıyorum. Dediğim gibi. Ha, masa başı tarzı falan böyle. Güzel olacağını düşünüyorum. Falan filan. Birazcık öne yatık sanki. Sıksak şöyle. Yani olur gibi. İş görür gibi. Ha, bu şekilde oluyor. İyi midir, yeterli midir hocam? Bir bakalım. Falan filan hani aldım gittim. Gayet güzel, gayet güzel ama birazcık daha yakın yapmam. Lan git. Reis bizi bir sal ya. Arka tekmeyi koyacak bize, öldürecek bizi şimdi. Peşimize devam hocam. Bir şey değil mi? Güzel ya. Ama hani sesimi iyi alması için azıcık daha aynen. Çok yakın olmuş. O yüzden birazcık geri alacağım. Şu hizayı bozmadan. Anasını ağlat ama. Anasını ağlat. Anasını ağlat, anasını. Anasını ağlat. Yani en boktan videosunu izleyeceğiz şimdi. Evet, videomuzun yani bu arkadaşın çekimleri bitti. Bunun videosunu çektik. Ses konusunda bilmiyorum, çok emin değilim ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım ya, mikrofon yok. Bu şekilde yani, bu da şeydi ya, bu ara görüntü için videoda görürsünüz zaten. Evet. Birazcık döndürelim şöyle. Ama kitlemişiz. Ben diyorum niye dönmüyor. Videosunu da çektik abi bu arkadaşın. Onu da hallettik. Güzel oldu ya, bilmiyorum. Ses konusunda şeylerim var, tereddütlerim var. Açık havada bir videoydu yani. Açık havada bir ürün tanıtım videosunda bir mikrofon gerekli. Ama oldu gibi ya. Baksana hani buradan bağırışlar falan geliyor yani, anladın mı? <laughs> Yani ya mikrofon yok değil, var. Normal mikrofon var, bilgisayar mikrofonu. Onu ben telefona da takıyorum. Telefonda da kullanıyorum da. Şimdi yükseltme yapmam için gimbal da koymam gerekiyor. Şimdi hareketli bir video çekmiyorum ben burada. Hani zevkine takmıyorum gimbal'ı tripoda. Çünkü yani yükseklik olsun diye onun için taktım. Şarj giriş kısmı buraya geldiği için bir şey de takamıyorum. O yüzden mikrofonu bağlayamıyorum telefona. Orası kapandığı için. Okey. Ben niye böyle boş boş şeyler uğraşıyorum? Yapacak hiçbir şey yok. Kimine göre boş, o yüzden böyle diyorum. Ben neden boş boş uğraşıyorum dedim.
Ben de bundan zevk alıyorum. Benim hobim de bu yani, anladın mı? Benim hobim de bu kanka, ne yapacağım? Ben de bununla uğraşıyorum yani abi. Ben de bununla vakit geçirmeye çalışıyorum ki köyde özellikle yapacak bir şeyim yok. Anladın mı? Bir hobim olması iyi yani. Bir şeyler uğraşmam. Hem kafa dağılımı hem can sıkıntısının giderilmesi açısından. Yani demem o ki kanka hobiniz olsun ya. Böyle zor durumlarda can kurtarabiliyor. Can kurtarmadan ziyade bildiğiniz üzere sel felaketi olmuştu. Ayancık'ta, Sinop'ta, Bozkurt'ta vesaire. Ben Ayancık'ta yaşadığım için Ayancık için konuşacağım. Elektrik 6-7 gün yoktu. Hatta 7 gün yoktu. Gimbal'ımı kullanmamıştım ben bir ara, şarjda vardı. O şekilde telefonumu şarj ettim. Şurada görmüş olduğunuz gibi USB çıkışı var. USB çıkışından telefonu şarj ettim. Öyle helikopterler falan geçiyor. Sesini duyuyorsun zaten. Şimdi gelirse gösteririm. Şu an göremiyorum. Önümde ağaç var. Helikopteri bak şimdi göstereceğim kanka sana. Tabii ne kadar gösterebilirsem. Aha bu. Şu an çok pastel boya ama görüntü yapacak bir şey yok. Helikopterler falan çalışmaya devam ediyor. Hem insanları kurtarıyorlar hem de yolu olmayan köylere, yolu bozuk olan köylere, açılamayacak halde olan köylere yardım götürüyorlar. Böyle bu şekilde devam ediyor. Öyle ben yine burada birkaç video daha çekerim. Ses deneme 1 2 3. Ses deneme 1 2 3. Ses 1 2 3. Evet. Ne evet? Şimdi evet de ne evet? Podcast'el birinci bölümünü dün çektim. Bugün ayın 25'i. Evet, bugün ayın 25'i. Onu hallettim dün. Dedim, bir şey düşündüm. O aklıma geldi. Onu çekeyim dedim. Sonra bu bizim soru sorduğum işte Berk'le Kübra'ya soru sormuştum. O video vardı, onu bitirdim. Şimdi onu çektim. Şimdi 3. bölümü şey ne 3. bölüm? İkinci bölümü çekeceğim podcast'in. Bu da şey işte haftalık vlog da. Yani bu bayağı bir karışık kuru yemiş tadında olacak. Yani öyle. İşte bunları yapıyorum şu an. Öyle. Şimdi dışarıda video cart curt orada olmadı. Ben denedim orada da. Orada iyi gidiyor. Güzeldi de orada olmadı ya. Mikrofonu falan ayarlayamadık. Yani kablo mablo cart curt sıkıntı oldu biraz. Ne oldu biliyor musun? Kablonun boyu yetişmedi. Tripod zaten uzun bir şey değil. Kısa. Kabloyu yakınlaştırsam hani böyle video oluyor yani. Saçma yani oluyor. Ben düz istiyorum. Yani düzü olmuyor. O yüzden zaten hani ses alsam görüntü gidiyor. Görüntü alsam ses gidiyor. Işıkta problem yok zaten. Güneş. Zaten bir videonun soru ses, ışık, görüntü yani, anladın mı? O yüzden problem oluyordu. Biri olmazsa biri oluyordu. Biri olmazsa biri oluyordu. O yüzden her türlü sıkıntı oluyordu. Ben de o yüzden saldım orayı. Evde çekiyorum masa başında yani. Nasıl çekiyorum ha göstereyim. Ha böyle kanka işte yani.
Abi bilgisayar burada. Burada soru cevap vardı ya, onun soruları var burada. Ona bakıyordum. Podcast'te tam ekrana alıyormuş kamerayı. Mikrofon işte bizim. Burada kahve var. Şurada hard disk, kulaklık falan, bilgisayar şarjda. Böyle yani. Podcast elimizde çektik. Ben nereden mesaj gelmiş? Hepsi buradan gelmiş. Başka nereden gelecek zaten? Neyse. Videolar hep karışacak muhtemelen. İnşallah karıştırmam, kafayı yemem. Şurada zaten ayın kaçı olmuş? Ayın 25'i bak. Ben zaten bir iki haftaya okula gideceğim.
Evet, aşımızı vurunduk hocam.
Ben zaten olmuştum.
Neyse.
<laughs> İkinciyi oldum bak böyleyim.
Atla atla.
Videolarda aksaklıkla video çekemiyorum şu sıra. Dedim lan dedim video çekerim. Podcast sel bulduk dedik, onu çekeriz falan. Sonra ben podcast'in ikincisinin olması lazım. Üniversite hakkında konuşuyordum. Ya işte diyordum okul bu tarihte açılacak falan diye. 13'ünde bak ayın kaçı söyleyeyim sana. Bugün ayın 4'ü. Ama böyle gördüğün gibi. Eylül'ün 4'ü. Haftaya gidecektim normalde ben. 13'ünde derslerim başlayacak. Haftaya ben gidecektim lan dedim, okul açılıyor falan filan yaptım. Sonra bir revize haberi. Selamun aleyküm. 4 Ekim revize hocam. Hayırlı işler dediler. Ben dedim ki dedim yani artık oha ama yani hani oha hani. Hani daha ne olabilir dedikçe hani olmaya devam ediyor abi. Hani daha ne olabilir dedikçe oluyor yani. Dedim ki en azından dedim, okul açılacak, okula gideceğim dedim. Açılmadı. Bir ay sonra gideceğim okula. Mükemmel ya. Gerçekten mükemmel.